Artebella kolay transfer açık zeminler için olanını, yine Artebella e, simli boyalarla hazırladığımız gümüş ve altın e, zeminler, dokular üzerine beraberce uygulayalım. Gümüş üzerine küçük bir etrafı taranmış desen seçtim. Koruyucu jelatinini kaldırıyoruz. İstediğimiz yere desenimizin yüzü boyamızın üzerine gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Daha sonra kağıdımızı suya doyacak şekilde ıslatıyoruz ve yirmi saniye bekletiyoruz. Şimdi diğer parçayı da bu çalışmamızı beklerken hazırlayacağım. Evet. Büyük kolay transferden tüm bir desen seçtim. Onu da kartelamıza göre keselim. Arzu ederseniz simli yüzeyleri tamamen döşeyebileceğinizi göstermek için bu çalışmayı hazırladım. Seramiklerde ve cam yüzeylerde harika, ahşap yüzeylerde harika görüntüler elde ediyoruz. Özellikle mumların üzerine e, simli boyayla, artebella boyasıyla boyadıktan sonra çalışmayı yapabilirsiniz, transfer çalışmasını. Koruyucu jelatini yine kaldırıyoruz. Yalnız büyük bir parça olduğu için parça parça kaldırmaya özen göstereceğiz. Evet, bir kısmını jelatinin açtık. Ahşabımıza sabitliyoruz. Bir köşeden başlayarak kağıdımızı suya doyuracak şekilde ıslatıyoruz. Daha sonra jelatini tekrar çekiyoruz. Tekrar ıslatma işlemine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet. Jelatinimizi tamamen alıyoruz. Kağıdı ıslatma işlemi bittikten sonra yirmi saniye bekliyoruz. yirmi saniye bekledikten sonra taşıyıcı kağıdımızı alıyoruz. Evet. Daha sonra desenimizin üzerinden süngerimizle siliyoruz. Ve peçeteyle kuruluyoruz.
Şu an e, Artebella simli transferle kullandığımız boya e, desenin içerisinden o kadar güzel patladı ki umarım e, net gözüküyordur. Şimdi altın renkte olan Artebella simli boyamızın üzerindeki düşümü de beraberce görelim. E, Artebella kolay transferin açık zeminler için olanı bize böyle alttaki dokuları yansıtarak çok güzel objelerde çalışma imkanı tanıyor. Ee, üzerine yine Artebella sır vernik uyguladığımızda seramik, ahşap ve cam yüzeylerde inanılmaz güzel görüntüler elde edebiliyoruz.